Mutfağımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hem kek severleri hem de sütlü tatlı severleri buluşturacağız. Nasıl mı olacak? E böyle muhallebi dolgulu bir pasta hazırlayacağım. İki renkli görünümüyle sofralarınızı süsleyeceği gibi aynı zamanda gözlere de hitap edecek. Damaklarda ise efsane bir tat bırakacak. Buyurun hep beraber yapımına geçelim. Pastamızın ilk olarak kekini hazırlayacağız. Şimdi karıştırma kabımın içerisine üç tane yumurtayı alıyorum. Üzerine bir su bardağı toz şekeri döküyorum. Bir pakette şekerli vanilinimiz var. Üzerine bir kapak örtüyorum sıçramasın diye ve mikserle çırpıyorum. Kar gibi olana kadar çırpmaya devam edeceğim. Zaten çok kısa bir süre içerisinde istemiş olduğumuz rengi alıyor. Evet, nereden baksanız üç kat kadar kabardı. Üzerine bir su bardağı soğuk süt, yarım su bardağı sıvı yağ ve bir tane de limon kabuğu rendesi ekliyorum. Eğer elinizde yoksa kullanmayabilirsiniz veya elinizde portakal vardır, onun kabuğunu rendeleyip içine bırakabilirsiniz. Tekrar bir on saniye kadar daha çırpıyorum ve unu ekliyorum. Ben toplamda iki su bardağı un kullandım ve burada kullanmış olduğum bardak ölçüsü de iki yüz milim. Ve iki yemek kaşığı kakao. Önce bakın mikserin ucuyla şöyle bir karıştırıyorum. Böylece sıçramaları azaltmış oluyorum. Sonrasında mikserle çırpıyorum. Unu, kakaoyu sıvı malzemelerle iyice yediriyorum. Son olarak bir paket kabartma tozu ekliyor ve tekrar çırpıyorum. Oldu ki o an elinizin altında kabartma tozu yoktur ama karbonat vardır. Karbonat kullanabilirsiniz ama miktarını çok yüksek tutmayın arkadaşlar. Çünkü karbonatı çok fazla koyduğunuz zaman kekinizin tadı acı oluyor yerken. Bu nedenle hani yarım tatlı kaşığı kadar kullansanız sanki yeterli gelecektir. Evet, kek harcım hazır. Hemen borcama e, dökeceğim. Ben burada en büyük boy dikdörtgen borcam kullanıyorum. Yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar sıvı yağla öncelikle borcamı yağlıyorum. Hem tabanını hem de böyle kenar duvarlarını iyice yağlayalım ki kekimiz servis sırasında rahat bir şekilde çıksın. Evet, hemen ardından da kek harcını boşaltıyorum. Harcımızı döktük ama dikkat ederseniz böyle eşit yayılmamış. Kimi yeri yüksek, kimi yeri daha alçak. Şöyle bakın, ileri geri hareketlerle sallayarak eşit bir şekilde yayılmasını sağlıyorum. Hemen ardından da şöyle üç dört kez e, masama sert bir şekilde vuruyorum ve önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derecelik fırında kekimi pişirmeye bırakıyorum. Evet, e, kısa bir süre içerisinde kekimiz pişti. Ama öncelikle soğumasını bekleyeceğim. Kontrol ediyorum. Kekimiz soğudu. Şimdi kekimizden daireler elde edeceğim. Bunu da bir oyacak yardımıyla yapacağım. Görmüş olduğunuz şekilde bakın, oyacağı batırıyorum kekin içerisine ve yuvarlayarak daireler elde ediyorum.
Tabii bu çıkarmış olduğumuz kek parçalarını kesinlikle atmıyoruz. En son süslemede kullanacağız. Her bir sırada ben dört oyuk olacak şekilde yaptım ama bence miktarını biraz da artırabilirsiniz. Yani altı tane oyuk sanki daha isabetli olacak. Evet, kek parçalarını hemen kenara alıyorum ve muhallebimi hazırlamaya geçeceğim. Muhallebisi için tenceremin içerisine üç dolu yemek kaşığı unu alıyorum. üç dolu yemek kaşığı nişasta ve bir su bardağı toz şekeri bırakıyorum. Şimdi ocağın altını açmadan önce bir litre sütümüz var normalde. Az bir miktar hemen karışım içerisine ekliyorum. Bu şekilde çırpıyorum. Bunu neden yapıyorum? Sütü birden döküp hemen altını açmaya kalkarsam dibi tutabilir. Öncelikle katı malzemeleri süt ile birleştiriyorum. Akışkan bir kıvam oluyor ve sonrasında geri kalan sütü ekleyip bu şekilde muhallebimi yapmaya geçiyorum. Baktınız ki teliniz çok rahat bir şekilde dönüyor. O zaman geri kalan sütü ilave edip artık ocağın altını açıp muhallebimizi pişirebiliriz. Kaynayana kadar karıştırmaya devam edeceğiz. Kremamız ipek gibi oldu. Dokusu çok güzel. Tadı da gerçekten öyle. Evet, e, kaynamaya başladı. Dikkat ederseniz göz göz oldu. İşte bu aşamada ben üzerine bir paket şekerli vanilin bırakacağım. Ve tekrar karıştırıyorum. Tabii artık ocağınızın altını kapabilirsiniz. Kremamız sıcak olduğu için zaten vanilya şekeri de içerisinde kolaylıkla eriyor. Güzelce karıştırdıktan sonra kremamız hazır olmuş oluyor. Hemen ocaktan alıyorum ve sıcaklığıyla beraber kekin üzerine dökeceğim. Evet, isterseniz kremayı direkt böyle kekin üzerine gezdirebilirsiniz. Ama ben işimi garantiye almak istedim. Öncelikle oyukların içerisine kremadan bırakıyorum. Önemli olan e, oyuklara kremanın gelmesi. İki renkli görüntüyü çünkü bu şekilde elde edeceğiz. Bu nedenle bir kepçe yardımıyla öncelikle içlerini dolduruyorum. İçlerini doldurduktan sonra kalan kremayı olduğu gibi kekin üzerine döküyorum. Sonrasında kremanın her tarafına eşit yayılması için spatula ile düzlüyorum. Diyelim ki pastanızı bu şekilde hazırladınız, buzdolabına kaldırdınız, hemen tüketemiyorsunuz. Böyle bir dört beş gün kadar belki buzdolabınızda kalacak pastanız. E şunu düşünebilirsiniz, acaba kekim hani sertleşir mi? Garantisini veriyorum arkadaşlar, dört beş gün sonra bile buzdolabından aldığınızda kekiniz yumuşacık kalacak. Evet, son olarak üzerine şanti e, süreceğim. Bu nedenle bir paket şanti, üzerine de bir su bardağı soğuk sütü döküyorum. Kapağını kapatıp mikserle kar gibi olana kadar çırpıyorum. İsterseniz üzerine hiç krem şanti sürmeden de pastanızı servis edebilirsiniz. Veya sade yoktur elinizin altında, çilekli vardır, vanilyalı vardır, kakaolu vardır. Onu kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez.
Evet, akmayacak kıvama kadar çırptım. Hemen pastamın üzerine krem şantiyi de sürüyorum. Krem şantiyi böyle sürürken çok fazla düzgün olmasına gerek yok arkadaşlar. Zaten rondodan çekmiş olduğum kek parçalarını üzerine serpiştireceğim. Bu nedenle sadece muhallebinin üzerini kaplaması yeterli. Rondodan geçirmiş olduğum kek parçalarını gelişigüzel üzerine serpiştiriyorum. Üzerine biraz da Hindistan cevizi serpiştireceğim ve sonrasında üzerini streç filmle kaplayıp buzdolabına kaldırıyoruz. En az dört saat kadar rahat dilimlenmesi için buzdolabında dinlendirmenizi tavsiye ederim. Ya da akşamdan yapıp ertesi gün de servis edebilirsiniz. Çekimi böyle güneş ışığında yapmak istediğim için ben bir gece buzdolabında dinlendirdim. Evet, şimdi istemiş olduğunuz büyüklükte dilimleri ayırabilirsiniz. Yalnız her bir bıçak kesiğinin ardından size tavsiyem, e, temiz bir peçeteyle bıçağınızı silin. Daha sonra dilimleme işlemine devam edin. Ben on beş dilim olacak şekilde kestim ama daha, e, küçük dilimleyerekten daha fazla dilim elde edebilirsiniz. Videomu sonlandırmadan önce elbette ki size içini göstermek istiyorum. Hemen bir dilim alıp servis tabağıma koyuyorum. Evet, iki renkli görünümüyle gerçekten sofralarınızı süsleyecek, damaklarınızda ise güzel bir lezzet bırakacak. Çocuklar özellikle bu lezzeti çok sevdi arkadaşlar. Hepinize gönül rahatlığıyla tavsiye ederim. Bir dahaki sefere oyuk miktarını biraz daha fazla tutacağım. İlk başta dediğim gibi ben hani böyle dört tane oyuk attım her bir sırada. Böyle altı tane sanki daha iyi olacak gibi düşünüyorum. Evet, şimdiden deneyecek olanlara kolay gelsin, afiyet olsun. Ve videomun sonuna geldik. Umarım sizler için keyifli bir seyir olmuştur. Eğer varsa yapmamı istediğiniz bir tarif yorum kısmına yazarsanız en kısa zamanda yapıp paylaşmaktan mutluluk duyarım. Bir diğer videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.